Bugünkü deneyimizde öncelikle gıda boyalarını sulandırdık ve 3 adet renk elde ettik. Bu renkleri daha sonra sütteki bir kazein proteinle üzerine bıraktık ve sütteki kazein proteiniyle birleşmelerini bekledik. Yaklaşık 5 dakika bekledikten sonra renkler birbirine karışma eğilimi gösterdi zaten. Taha şimdi elindeki cam çubuk ile o e, tam ortalarından dairesel hareketler yapacak ve süt içerisinde kazein proteini zaten boyayı yukarıda tutuyor ve diplere çökmesini engelliyor. Ayrıyeten çok güzel bir renk şöleni elde edecek. İkinci deneyimizde ise sütte ki kazeinle asetik asit yani sirke asitini birleştirerek e, polimerleşme yani ne yapacağız? Plastik üretimi yapmış olacağız. Evet yavaş yavaş daireler çizmeye başla Taha. Evet çok güzel. Devam et. Devam et. Evet. Devam et. Güzel. Evet şu renklerin birbirine nasıl zor karıştığını turuncudan alarak. Evet çok güzel. Evet gördüğünüz gibi e, bu bunlar genellikle arkadaşlar resimde e, Ebru sanatının esinlendiği Yağların birbirini nasıl e, yukarıda tuttuğunun <laughs> esinlendiği bir çalışmadan esinlenilmiş ve taha'nın gördüğünüz gibi renk harika bir hal almaya başladı. Evet çok